Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün videomu dışarıda çekmek istedim. Böyle cıvıl cıvıl bir bahçenin içerisinde çekeyim. İçimiz açılsın istedim. O yüzden ses gelirse çocuk sesleri olabilir, dışarıda araba sesleri. Bunlar gelirse şimdiden kusura bakmayın. Bugünkü konumuz güncel eril dişil yapacağım. Kartlarımı, destelerimi getirdim. Böyle üçe ayırıyorum. Önce erili anlatmak istiyorum. Sizin en çok genel olarak danışanlarım kadın olduğu için, dişil oldukları için ama tabii ki dişillerin de kendi videolarını izlemesini istiyorum. Çünkü sadece erili izlediğinizde istediğiniz verimi almanız mümkün değil. Kendinizin de görmediğiniz, benim sizde gördüğüm şeyleri görebilirsiniz. Kendinizi dinlemenizi bu yüzden tavsiye ediyorum. Bu arada akşam canlı yayınımız var. Orada buluşmak üzere sizleri de bekliyorum. Onun dışında söyleyebileceğim, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Benim keyfim yerinde aslında ama arada bir diyorsunuz hani enerjin mi düştü, niye sesin öyle geliyor? Bu aralar saçma sapan ufak tefek kazalar oluyor ama büyük bir enerji düşüklüğüm, üzgünlüğüm, kırgınlığım yok açıkçası. Genel olarak hiçbir şey yok. Sadece böyle mesela geçen gün dudağım patladı. O yüzden sessiz konuşuyordum ama hani bir sağlıksal çok şükür ya da ruhsal bir şeyim yok. Gayet iyiyim. Sizler de umarım çok daha iyisinizdir. Keyifler yerinde olacaktır. Şimdi şu destelerimden hepsini seçip erili hemen anlatacağım. Bu arada alma verme dengemizi inşallah koruyorsunuzdur. Çünkü ben genelde videolarımı abonelerime özel çekiyorum. Yani abonelerim, eğer abonem değilseniz benim size verdiğim şeylerin şifa olması mümkün olmuyor. Çünkü ben bu niyetle açıyorum. Siz de bu niyetle girdiğinizden dolayı maalesef karşılıklı olmadığı sürece şifa olmasında zorlanabilirsiniz. Bu bilgileri de vereyim. Zamansız zamandır, kolektif açılımdır. Bireysel uymuyorsa bireysel danışmanlıklarımızda da buluşuruz, görüşürüz, konuşuruz, çözeriz diye düşünüyorum. Başka ne seçmedim? Şu destemden de seçeyim. Zen destem bu. Bunlardan da birer tane. Bir de eril ne söylerden şu en üstteki karttan ya da şuradan kendim döndürdüm. Şunu aldım. Bakalım. Eril yakın geçmişte nasılmış? Hemen alabilirsem <laughs> kartlarımı.
Eril yakın geçmişte aslında gerçekten mutlu bir aile isteyen bir eril var fakat bu mutlu aileyi isterken de sinirliliği ve gerginliği hala hüküm sürüyor. Niye hüküm sürüyor derseniz, bu insan evli olabilir, bu insan sizden önce birlikte olduğu bir ilişkisi olabilir. Bakın burada bir kızgınlık hala devam ediyor. Yani kızgınlık derken aslında böyle jilet gibi kesen bir giriş yapmak istese de bu mutlu aileyi gerçekten kurmak istese de yakın geçmişte bunlar aklından sürekli geçmiş ama bir ikilemi var ve bu ikilemden hiçbir şekilde arınamıyor, edemiyor. Kafası sürekli buna takılıyor, hep ikilemlerde kalıyor. Belki iki kişi arasında kalıyor. Bu ikilem bu ikilem de olabilir. Çünkü burada bir şüphe kartı var. Sizin kafanızda bir şüphe yaratmış. Yani bu insanın aslında birazcık arsızlaştığını, doğru da söylese, yalan da söylese arsızlıkla karşınıza çıktığını ve bu yüzden sizi de şüphe içerisinde bıraktığını düşünüyorum. Bu eril kişisi yakın geçmişte iki kişi arasında kaldı ise bu ikinci kişiyi bitirdiğini, neden bitirdi dersiniz? Bakın burada mezar kartım geliyor. Yani o sayfa kapandı diyor. Tamam, o sayfa kapandı. O sayfa kapandıktan sonra sen ne yaptın? Ben de geçmişi özledim diyor. Evet, geçmişi özlüyorum, yeni anılar yaratmak istiyorum, seni özledim diyor yakın geçmişte. Ama seni özlememe rağmen, seni sevmeme rağmen aramızda her zaman bir güvensizlik vardı diyor ve ben bu yüzden diyor aklımı kullanamıyorum artık. Yani gerçekten çok akıllı bir eril olmasına rağmen aklını kullanamadığını, yüzük istemesine rağmen sizde bir evlilik bağı var ise tekrardan barışmak istemesine rağmen evlilik bağı yok ise size evlenilecek bir kadın görmesine rağmen aranızdaki şüphe onu yakın geçmişte yiyip bitirmiş. Bakın aşka şüphe girmiş. Aşka şüphe girerse paranoyaklık yapar. Yani şöyle, diyelim ki bu insan evde oturuyor. Belki de evde oturmuyor diye düşünüyorsunuz. Ya da işte ne bileyim ne yapıyor ne ediyor ben bilmiyorum. Bana yalan söylüyordur belki diye düşünüyor olabilirsiniz. Onun dışında şu anda eriller nasıl diye sorduğumda yine bir mutluluk, yine bir ikilem arasında kalmak, yine size gelmekle gelmemek arasındalar fakat bunları yaparken sizin ne kadar güçlendiğinizin de farkında, sizin bolluk bereket içerisine girdiğinizin de farkında ve bunun farkında olmasına rağmen de kendini birazcık geride tutuyor. Niye? Çünkü sizin gücünüzden korkuyor. Aslında bakın şu kartların güzelliğine bakar mısınız? Yani tamamen birleşmek isteyen bir eril var. Bu sefer inanılmaz olumlu çıkıyor kartlarınız. Normalde olumsuz, geçen hafta çok olumsuzdu ama bu hafta çok güzel çıkıyor. Ama bunları istemesine rağmen yüzündeki maskesi düşmemiş. Yani o zamanla çözerim, zamanla yaparım, zamanla aşarız vesairesi maskesi düşmemiş. Bakın hala size yalanlar söylüyor olabilir. Altta doğru hislerini söylemiyor olabilir. İstemediğini belli ediyor olabilir. Uzak duruyor olabilir. Taktiksel yaklaşıyor olabilir ama bu sizin aranızdaki bağlantıyı hiçbir zaman reddedemedi. Yani her zaman düşünüyorsunuz o benim toksik ilişkim mi, gerçek ikiz alevim mi? Bu noktada çok ikileme giriyorsunuz ama bakın burada diyor ki o senin ikiz alevin. Diyeceksiniz ki ikiz alev bunu yapar mı? Maalesef bazen böyle şeyler olabiliyor ve Arada bir çocuk görüyorum. Yani eğer çocuğunuz yoksa çocuklarla alakalı gündemleriniz de olabilir ama çocuğunuz varsa da çocuğunuz varsa çocuklarla alakalı gündemleriniz olabilir. Yok ise o insanın bu çocukluğu sizi, onun o deliliğe vurması, onun o sürekli kendine yönelik hareketlerinin olması sizi rahatsız ediyor. Şu anda işime gücüme baktım ama politika içerisindeyim diyor. Bakın diyor burada 3 tane yılan var. Benim etrafımı çevrelemiş. Ben güler yüz yaptıkça alttan alttan beni o yılanlar sokuyor diyor. Peki ne söylersin kartımda? Diyor ki seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir de bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim. Ay, köpekler bağırıyor ama benim sesim size geliyordur umarım. Çok tatlılar. Bir görseniz böyle küçücük küçücük. Ondan sonra yani konumuza dönersek, konumuzda diyor ki aslında ben istiyorum. Evet gerçekten köpek gibi istiyorum. Köpek köpek üstüne aslında bir an öyle bir ağzımdan çıktı. Gerçekten diyor çok istiyorum ama diyor burnumdan da kıl aldırmayacağım. Şimdi burnundan kıl aldırmaması da sizi tabii ki bu noktada çıldırtıyor olabilir. Burada çok fazla bir hani önceden bir bağınız olduğu gözüküyor. Yani önceden gelen bir adam bu ya da önceden gelen bir kadın, kadın diyorum, önceden gelen bir adam. O yüzden hani bu yeni tanıştığınız biri olarak görmedim şu an erilleri. Olası gelecekte eriller nasıl olur diye sordum. Bakın siz inanılmaz güçleniyorsunuz. Para, maddiyat, insanlık, kişilik, ilişkiyi yönetme biçimi. Ve siz güçlendikçe o geceleri kahroluyor. Yataklara düşüyor, üzülüyor, mutsuzluk çalıştırıyor. Ama bunları çalıştırırken de niye çalıştırıyor diyorum. Sırtımda diyor yüküm olduğundan dolayı benim zaten mutsuz olduğum çok fazla konu var. Ve diyor bakın sırtıma yükü de bu yılanlar bindirdi. Olası gelecekte hala üçüncü kişi var ise bu biraz daha var olmaya devam edecek. Bu insan sizinle birlikte olamadıkça can yakacak ama can yakmaya devam edemeyecek, bir müddet sonra dayanamayacak. Çünkü hiç kimse sizin yerinizi tutmayacak. Tutmayacağından dolayı burada size karşı bir arama görüyorum ama aradığında diyeceksiniz ki bu harbiden değişmek mi istiyor? Yoksa o çapkın edalarında kalacak mı? Onu daldan dala atlayacak mı? Bilmiyorum. Sorunun kaynağına inmem lazım diye düşüneceksiniz ama bu insan açıkçası kendini tam anlamıyla rahat insan hissetmek için bunları yaptığını düşünüyorum. Sorunun kaynağına inmeden, kendi karakterini düzeltmeden, tamamen değişmeden de bu hayatındaki o işte sapkın hareketlerinden, sürekli çapkın hareketlerinden ve insanların içine çıkıp da onunla bununla gezmelerinden birazcık vazgeçmeyebilir. Bu da onun sırtına yük olacak. Ama bunlara rağmen hayatında başkaları var ise, onlarla konuşuyorsa da yine sizi arayacağını düşünüyorum. Şimdi dişillere gelelim. Bakalım dişiller ne söyleyecek?
Eriller iyi gidiyordu ama olası gelecek birazcık can sıktı. Yani onların bu inatçılığı, onların bu çapkınlık şeyleri ya da işte bir şeyleri unutmak için başka şeylere saldırmaları gerçekten inanılmaz. Ben hiç doğru bulmuyorum ama işte doğru bulanlar maalesef var. Şimdi dişillerin kartlarına bakalım. Bu manzaraya dişiller nasılmış? Gerçekten bir ilişkiye nazar değmiş ve birazcık sürüncemede. Yani ben açıkçası uzun zamandır böyle düşünüyorum. Anlamsız biten bir ilişki ve erille dişillerin arasında anlamsız bir güç yarışı ve bu yarışın da içinde giden bir gençlik veya giden bir zaman. Saniyenin bile önemi varken, salisenin bile önemi varken bir insana ömrünüzü veriyorsunuz ve saçma sapan bir sebepten ayrılınıyor. Ama hiçbir şeyin de çözümü yok değil. Hiç kendinizi bu durumda ahvaha sürüklemeyin. Çünkü illaki düzelecektir. Düzelmeyecek gerçekten hiçbir şey yok. Şimdi başka ne seçmedim? Bir de bu destemden seçeyim. Bir de dişil ne söyler kartından birer tane şöyle şu alttan hemen çekeyim bakalım ne gelecek. İlk başta dişiller yakın geçmişte nasıllarmış diye sorduğumda inanılmaz bir dönüşüm geçirmişler. Yani çok sevdikleri insana artık farklı davranmışlar. Böyle mıç mıç oldu. O benim ikiz alevim dediği insana gerçekten inanılmaz bir farklı yaklaşım var. Kalbimi açıp anlatmak istiyorum. Anlatsam baltalıyorlar, anlatmasam mutsuz oluyorum. O yüzden ben değişeceğim. O yüzden insanların benden beklediklerini yapmayacağım. Onlar her zaman beklemedelerdi. Ben de artık beklemede olacağım. Kalbimi kitleyeceğim diyor. Çünkü ben biliyorum ki diyor, ben onun hayatından çıktığımda diyor aslında o daha da kötü olacak. Ben biliyorum diyor. Benim verdiklerim diyor ona fazlasıyla yeter de artardı diyor. Şu anda dişiller nasıl diye sorduğumda gerçekten inanılmaz bir değişim yaşıyorlar. Eskisinden çok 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 farklılar. Bir taşınma gündeminiz olabilir, bir seyahat gündeminiz olabilir. Bunlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Kısmetlenmek. Mesela bir ara eriller öyleydi ama şu anda dişiller kısmetlenmenin derdinde. Ve diyor ki çok emek verdim, çok üstüne düştüm, çok yoruldum ama benim için hayal kırıklığı oldu. O yüzden ben bir daha hayal kırıklığına uğramamak için kendi güvenliğimi düşüneceğim, kendi mutluluğumu düşüneceğim. Stabil hayatıma insanları tartmadan, denemeden davet etmeyeceğim diyor. Ve diyor ki sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman ulaşabilirim, uçabilirim diyor. Yani Çaresiz. Aslında dişiller çok çaresiz. Yani iki arada bir derede sıkışmışlık hissi onları birazcık içeriye kapanıklığa itiyor. Olası gelecekte dişiller nasıl olur diye sorduklarında etrafında dişillerin onları etkileyen kadın, yani bu sefer dişiller yılan ile birlikte, yani kız arkadaşları olabilir, haset insanlar olabilir, etrafında ne bileyim işte böyle gör vitesini eklediği için onun kişi şeyini, cinsiyetini kadın olarak düşünüyorum. Sizi olumsuz etkileyen kadın, kız kim var ise siz bu insanlardan uzaklaşın açıkçası. Ve dişiller olası gelecekte değil ki hep siz cimriydiniz, hep siz benim rızkımı çaldınız, hep siz benden aldınız. Şimdi ben cimriyim diyor ve seçimlerimi iyileştireceğim, çok mutlu olacağım, siz de göreceksiniz ve ben bunu sizin bana yaptığınız cimrilikle yapacağım ve güneş benim için doğacak. Din mezhep ayrılığımız varsa da, kafa yapımız ayrılığımız varsa da hiç önemi yok. Eninde sonunda adalet herkese adalet, adalet istemi herkese adalet istemi. O yüzden ben Allah'ın adaletine inanıyorum ve hepinizi Allah'a havale ediyorum diyen bir dişil var. Şimdi erillerin enerjisine ve dişillerin enerjisine baktıktan sonra videomu sonlandıracağım. Önce erillerin enerjisine bakayım. Eriller bu durumda nasıllar? Finansal sıkıntı, dişiller nasıllar? Sabır. Erillerin bu finansal sıkıntıları hiç bitmedi. Zengin de olsa, fakir de olsa paraya düşkünlükleri hiç bitmedi. Ama bunların bu hareketlerine, bu kendilerini sürekli geri çekmelerine dişil her zaman sabır çalıştırdı, inançla yaklaştı, istedi. Ama bir müddet sonra da artık sabır da yorulur dedi. Açıkçası erillerin hala enerjisinde kendi hayatlarını toparlamak, dişiller de sen bir kendi hayatını toparla da ben sabrımı çalıştırıyorum ve bu sabrı çalıştırmaya devam edeceğim diyor. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.